Merhabalar, bugünkü film önerim dilimize Zaman Yolcuları adıyla çevrilen 2012 yapımı Safety Not Guaranteed. Dram, komedi ve romantik türlerinde bir yapım olan ve ilginç bir gerçek olaydan esinlenilerek kaleme alınan bu bağımsız film, yayınlandığı yıl Sundance Film Festivali'nde en iyi senaryo ödülüne layık görülmüştü. 7 IMDb puanına ve 72 Metascore'a sahip bu film oldukça güzel bir konuya, iyi bir senaryoya ve çok naif bir anlatıma sahip. Filmin konusu kısaca şöyle. Seattle'da yayınlanan aylık bir derginin haber toplantısında ele alınan ve haber potansiyeli taşıyan konular arasında ilginç bir gazete ilanı dikkat çeker. İlanı veren adı belirtilmeyen kişi kendisiyle birlikte zaman yolculuğu yapacak birisini aramaktadır. Buradan güzel bir haber çıkacağını düşünen dergi yönetimi, bir yazarını iki stajyerle beraber bu konunun peşinden gitmek için uzak bir sahil kasabasına gönderir. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki Safety Not Guaranteed bir zaman yolculuğu filmi değil. Konusundan dolayı böyle bir beklentiye girip janjanlı bir bilim kurgu bekleyenleri kesinlikle tatmin etmeyeceğini söyleyebilirim. Bu film zaman yolculuğu fenomeni hakkındaki bazı detayları sos gibi kullanan bir dram filmi. Anlatmak istediklerini bu sosun altında ifade eden, zekice yazılmış ve içerisine bazı felsefi detaylar serpiştirilmiş çok başarılı bir yapım. Ayrıca çok iyi yazılmış yan karakterleri de filme büyük katkı veriyor. Öyle ki zaman zaman ana konudan daha ilgi çekici hale gelen, her birine ayrı film çekilebilecek derinlikte oluşturulmuş bu karakterlerde sıradan insanların basit ve gerçekçi hikayeleri başarıyla yansıtılmış. Filmin ortaya çıkışı ile ilgili küçük bir anekdottan da bahsetmeden geçmek istemiyorum. Filme konu olan ilan aslında gerçek bir olay. Backwoods Home Magazine isimli ev ve yaşam dergisinde çalışan stajyerlerden birisinin görevi, reklam için ayrılan ve boş kalan sayfaları baskıdan önceki son düzenlemede fıkra, karikatür gibi kendi yazılarıyla doldurmaktır. 1997'de yayınlanan bir sayıda kendi uydurduğu ve bu filmde de aynı şekilde geçen ilanı gazeteye basar. Dergiden kimsenin üzerine düşmediği bu sahte ilana kısa sürede binlerce ciddi yanıt gelir. Ünlü şovmen Jay Leno'nun da bu olanlara bir programında yer vermesiyle bu komik olay Amerika genelinde bir internet fenomenine dönüşür. Filmin konusu başka bir yönde ilerlese de senaryo bu hikayeden esinlenilerek kaleme alınmış. Safety Not Guaranteed 1,5 saatten kısa sürse de izleyicisine her anlamda dolu dolu bir seyir deneyimi yaşatıyor. Bilim kurguya bu kadar yakın olup da bu konuya girmeden hikayesini başarılı bir şekilde anlatan, izleyicisine iyi hissettiren bu sevimli filmi özellikle doğru bir moddayken denk getirip izlemenin seyir keyfini katlayacağını düşünüyorum. Şimdiden iyi seyirler. Videomuzu beğenmeyi, altına yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.